Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan ilginç şeyler yapmaya devam ediyoruz Minecraft'ta ve bugün hani bu değişik bir video olacak sizin için de, belki benim için de değişik çünkü sizinle birlikte ben de yeni deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar ben bir sitede dolanırken Minecraft'la ilgili bir bilgiye rastladım. Minecraft'ı da görünce direkt ilgimi çekti açıkçası. Baktım. Burada Minecraft'ta hiç bilmediğimiz çok değişik şeyler gösteriyorlar sözde. Bakalım bunlar doğru mu? Öncelikle burada ne varmış? Bir saniye, havuz. Yünlerden bir saniye yünümüzü alalım. Şöyle bir havuz yaparsak havuz dümdüz olacakmış. Yani hiç doldurmakla uğraşmazmışız. Deneyelim. Görelim abi. Şöyle bir havuzumuzu yapalım. Havuz yapacakken bunları eğer işe yarıyorsa dikkate alabiliriz. Şöyle şuraları şöyle. Evet. Böyle havuz yaptığımız zaman havuz hiç sular taşmıyormuş arkadaşlar. Deneyelim. Evet. Bunun da buradan aslında bilmiyorum yani oldu mu sizce? Normalde de böyle yapıyoruz değil mi zaten? Bu biraz herhalde uydurma bir bilgiymiş ama diğerleri geçelim bakalım başka ne varmış arkadaşlar. Lav mesela. Lav olan bir yer varmış. Şöyle bakalım. Lav bulmamız lazım. Yok. Şurada olabilir. Yok abi. Ha, var. Şimdi camla lavın altını görebiliyormuşuz. Hani lavın altında çoğunlukla Minecraft madencileri iyi bilir. Hep lavın olduğu yerlerde diamond vardır. Abi gerçekmiş. Bunu buradan anlamış olduk. Lavın içini camla görebiliyoruz. Yani madenciler yanınızda cam kesinlikle bulundurun. Şöyle kendimiz de deneyelim. Şuralara elmas döşeyelim arkadaşlar. Bakalım. Bildiğiniz gibi lavın içinde sürekli elmaslar olur altında. Herkes de bundan şikayetçi. Şöyle. Elimizde ben de bir madenciyim, geliyorum. Ah, lav, bakalım. Gerçekten harika arkadaşlar. Bu bilgiyi öğrendiğiniz bence iyi oldu bilmeyenler için. Bilenler olabilir. Yani alamasanız bile içinde elmas var. Onu görüyorsunuz. Sonraki bilgimize geçelim. Abi şöyle bir yukarı çıkalım önce. Tamam. Çıktık. Time set day. Tamam.
Arkadaşlar bir tane redstone, yani kızıltaş meşalesi yani, aldık elimize. Ve ışık taşı alalım. Arkadaşlar şu gördüğünüz ışık taşının gücü 160 tane buna da eşdeğermiş. Yani 160 tane kızıltaş meşalesi bununla aynı güçteymiş. Buna pek inanmadım açıkçası ama bunu da denemek lazım. Siz deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar pistonu biliyorsunuz. Pistonlar her şeyi itebiliyor. Şöyle. Arkasına bir tane kızıltaş meşalesi koyduğunda bu her şeyi iter. Değil mi? Ama bunlar süngeri itemiyormuş. Bir deneyelim. Ha, süngeri deneyelim. İtebiliyor mu? İtiyormuş abi. Bu yalan. <laughs> Başka bakalım. Katman kayasını itemiyormuş. Onu deneyelim. Katman kayasını itemiyor arkadaşlar, evet. Gördüğünüz gibi katman kayası çok güçlü. İtemiyor. Fırını da itemiyormuş. Fırını iter herhalde. Bilmiyorum. Ocak olarak geçiyor. Aynen. Fırını da itemiyor. Ve obsidyeni de itemiyormuş. Obsidyeni de deneyelim arkadaşlar. Evet, bu doğru. Pistonlar obsidyeni, katman kayasını falan itemiyor. Yani bu işinize yarar mı bilmem ama istiyorsanız deneyebilirsiniz. Şimdi yaratıcı modda olmadan, yani game mode sıfırdayken hayvan çağırabiliyormuşuz. Give komutuyla tabi çağırabilirsiniz. Bu biraz saçma bir bilgi olmuş açıkçası arkadaşlar. Bunu herkes bilir yani, bu <laughs> biraz saçma olmuş. Tekrar geçelim. Ve arkadaşlar gelelim herhalde hepinizin merak ettiği bomba altın ve elmas kılıç mevzusuna. Altın kılıç ve elmas kılıç. Şimdi burada yazana göre bakalım, elmas kılıcın saldırı değeri 7. Altın kılıç 4. Herhalde hiç kimse altın ekipmanları kullanmıyordur. Neden? Çünkü arkadaşlar direkt bunların kırılıyor yani, bunlar direkt. İki kişi zombi öldü, iki kişi koyun öldürdüm. Gördüğünüz gibi canı direkt gitti. Bunlar çok dayanıksız. Ama önceden burada yazana göre altın kılıcın gücü daha yüksekmiş arkadaşlar. Bu sitede öyle yazıyor. Eski sürümleri indirip bunu deneyeceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte daha sonra. Siz de kendiniz deneyebilirsiniz, araştırabilirsiniz. Kesin mi bilmiyorum ama olacağını sanıyorum yani. Altın kılıç elmas kılıçtan daha güçlüymüş önceden. Mantıklı. Yani elmas ben sevmiyorum fazla. Altın olsa daha güzel olurdu.
Ve bu bilgi zaten bunu herkes bilir arkadaşlar. Enderman'i biliyorsunuz. Enderman'den korunmanın en kolay yollarından birisi bal kabağı takmak. Şöyle bal kabağını taktığın zaman arkadaşlar Enderman tabii ki de hiçbir şey yapmayacaktır. Size Game Mode 0'a alalım. Gece yapalım. Bakın Enderman hiçbir şey yapmıyor bana. Ama çıkarttığım zaman aslında Enderman'e bulaşmazsanız fazla bir şey yapmaz ama bak şu an vurmaya çalışıyor. Ama vuramıyor şu an. Hile açık olduğu için vuruyor lan. <laughs> Evet, 2 attı bana. Ama bal kabağını takarsanız hiçbir şey yapamaz arkadaşlar size Enderman. Bunu çok kişi biliyor zaten. Sabah yapalım arkadaşlar şu oyunu. Sonra devam edeceğiz. Şimdi bir de şöyle bir bilgi var. Arkadaşlar burada pusula. Pusulayı yapmayı biliyorsunuzdur herhalde. Bilmeyenler için de gösterelim. Demir ve kızıltaştan yapılıyor. Şimdi arkadaşlar demir ve kızıltaş. Buraya da bir tane çalışma masası alalım. Pardon. Şöyle açıyoruz ya. Pusula yapma. Pardon, pusula böyle değildi. Köşelerde yok. Pusulayı yapıyoruz değil mi? Bak. Pusula yapmak istiyorsunuz ama demiriniz 4 tane var ve boşa gitmesini istemiyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi yönünüzü görmek için pusulanıza ihtiyacınız var. Bakın şu an pusulanın resmine. Bu tarafı gösteriyor değil mi? Yani ben bu taraftayım şu an. Kuzey o tarafta olmuş oluyor. Bunu deneyelim. Yani o yapmadan size hangi tarafta olduğunuzu gösteriyor. Book gibi bir şey. Bu tarafa döndüm. Bakalım. Bak bu sefer de burayı gösteriyor. Yani pusulayı yapmadan da arkadaşlar pusulayı kullanabiliyorsunuz oyunda. Bu da böyle bir bilgi arkadaşlar. Pusulayı da yapalım. O kadar demirimiz var zaten. Bu da doğru bir bilgi yani arkadaşlar. İşinize yarayabilir. Arkadaşlar ve son şeylerimize geliyoruz. Blaze'i biliyorsunuzdur. Nether'da bunlar baya şey. Blaze'ler kar topunu da attığımız zaman arkadaşlar canları gidiyormuş. Bunlar ateşten olduğu için, kar topu da soğuk olduğu için bunların kar topundan canları azalıyormuş ama ne kadar azaldığını bilmiyorum. Bakın öldürdük. Yani Blaze'ler güçlü biliyorsunuz biraz ama kar topu da soğuk olduğu için hemen öldürebilirsiniz Blaze'leri kar topuyla. Bu da güzel, benim bilmediğim bir bilgiydi ama mantıklı. Ateşten yanmış sonunda Blaze.
Ve arkadaşlar burada bir bilgi var. Hani normal çitleri bilirsiniz. Buradan hayvanlar falan girip çıkarken çok sıkıntı oluyor. Ama Nether çitinden kesinlikle hiçbir hayvan kaçamazmış arkadaşlar. Böyle bir bilgi var. Deneyelim. Koyunlarımızı atalım şuraya. Ops abi, bunu dışarıda yaptık. Bak abi, bu kor topu bunu öldürmüyor. Lan geber. Evet abi, çıkamıyorlar. Normal çitten çıkıyorlar mı? Bir dakika, çit kapısı koyalım. Normal çitte bug var sanırım. Şöyle hafif çıkıyormuş gibi oluyorlar ama bunda olmuyorlar. Bir de onu da deneyelim. Sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Bu arada hiç söylemedim. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz bu arada. Kesinlikle abone olun. Yine bir tanesi dışarı kaçtı ama. Şimdi ne fark var ben anlamadım abi. Siz anladıysanız eğer yorumlara kesinlikle yazın. Ananı. Açar açmaz fışkırdılar. Neyse abi, bunlar da çok tatlı zaten. Böyle kalsın. İlginç bilgiler gördük. Minecraft'ta altın kılıcın önceden daha güçlü olduğunu falan öğrendik arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız yoruma like atabilirsiniz ve şunu söyleyeyim, şunun bilgisini vereyim. Portal videosu çok yakında gelecek arkadaşlar. Portal çekeceğiz. Hiç merak etmeyin. Portal yakında geliyor. Hepinize bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.